Araba geldi. Babam bir gelmiş de. Bunları ziyaret e, karşıladık. Şimdi kaç gündür ne çile çekiyorum. <laughs> Çok hastayım zaten. Çilemiz şu. Bir tane keçimiz telef oldu. Yani burada bir komşunun keçisi telef oldu. Biz de onu götürdük bir noktaya. Üç gündür ona şey kuruyoruz. Fotokapan kuruyoruz. Üç gündür ne kurt ne bir şey. Hiçbir şey yok. Sadece köpekler geliyor. Köpekler bitirdi zaten keçiyi. Ee, daha ben de daha uğraşacak şey de bulamadım yani. Keçide zaten bir şey kalmadı. Ben de daha uğraşmak <laughs> istemiyorum. Lazım değil kurdunu da murdu da görmesi. Ee, üç gündür onunla uğraştık vallahi. Şimdi de köpeklerin yemeklerini hazırladım. Ee, at, at ve e, Müjgan'ın yemeğini hazırladım. Şimdi onları onlara vereceğiz. Sıcak. Şimdi şu Merve Hanım'ın olsun. Güzel et suyuyla makarna var bugün. Yine şey var. E, arpa unundan yapılması var. Arkadaşlar bu arada kar yağıyor. Hem de iyi soğuk var. Müthiş soğuk var hatta yani. Bugün odunlarımız var. Odunları içeri almamız lazım. Bir sürü iş var. Hepsi bizi bekliyor. Vay be, araba nasıl bastırdı ya. Ben diyorum bu ses nereden geliyor? Çatıya vuruyor ya. Köpeklerimiz böyle bol bol yesinler. Vallahi. Öf. Bunu buraya koyalım, kaynamaya dursun. Şimdi şu gecenin yemeğini vereceğiz. Şöyle bir karıştıralım şimdi arpasını vesaire.
Müjgan'ın Müjgan'ın yemeğini verdim. Müjgan'a bu arada şey aldım. Toklu yemi var. Karışık. İçinde her şey var. Mısır bile var. Ondan aldım. Onu da ona verdim. Şimdi gidip bunları da verelim. Hadi bakalım.
Gece ne oldu öyle?
Tamam.
Duvarları, kapıları kilitliyor, ısırıyor.
Evet. Şu an diyor ki nerede kaldı benim yemeğim diyor. Ya. Öp. Geç bakayım. Geç. Gebertirim seni ha. Rahat dur. Dersin ki şey ya. Hayvanı. Şuraya bak, gel gel. Keçi buraya, bunları yeni yaptık biliyor musunuz? Keçi buraya kafa ata ata buranın sistem mistem hep bozdu. Arkadaş, bir dışarı çıkma heveslisizlik. Dur. Gel. Al. Al bakalım. Müjgan Hanım. Nasıl, güzel mi? Yavaş ye, yavaş. Hı. Bu sakalları var ya. Bir dışarı çıkmaya heveslisin. Ben üşüme diyorum. Bebeğim var, sen dışarı çıkmaya heveslisin. Ben de anlamadım ki senden bir şey. Dur şuraya dökeyim, şurada ye. Dur. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Müjgan Hanım. Burada arpalar kaldı. Kuş kağıtçı burayı vura vura kırdı ya. Vallahi. Bunu bir daha elden nasıl geçireceğiz? Şimdi şimdi baronla merminin yemeklerini verelim.
Bir kar yağar ince ince. Jandarmanın hali nice. Bir operasyon var bu gece. Biliyor musun sen?
Biliyorum ha.
Eğitimli komando. O biraz soğusun dur. Şimdi burada ne yapalım biliyor musun? Şu arpa. Gel. Arpa unu arkadaşlar. Şimdi arpa unu nasıl yapıyorum ben hemen onun tarifini de veriyorum. Normalde bunu kaynar suyla yapıyorlar. Ben kaynar suyla yapmıyorum. Ben direkt kaynamış et suyuyla yapıyorum. Evet. Ama bu biraz daha kaynasa fokurdası iyi olur. Şimdi sonra hemen bunun yenisini atarız. Yenisi pişer. Şöyle yapalım buna ya. Kaynasın. Şu kemikleri bir alayım. Bir dakika bekleyelim böyle. Şöyle. Şimdi biz. Evet. Şuna bak. Bu da dalak ya da ciğer. Ciğer, ciğer. Oy. Lan ciğer. Tamam. Mermiyiz. Şu kemikleri alayım. Oy. Şimdi mermi de anne olacak ya. Ekstra ekstra iyi besliyorum onu. Yavruları sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçekten gün sayıyorum. Harika yavrularımız olacak. Yoktur. Evet. Şimdi değerli dostlar şöyle. Olay şu.
Şimdi bunu arpa ununu kaynamış et suyuyla pişiriyorsunuz. Ben böyle yapıyorum yani. Kaynamış suyla değil, kaynamış et suyuyla pişiriyorum. Şimdi şurada duracak. Biz ona ekleme yapacağız. Şunlar da kıkırdak. Kemik değil. Bunu Baron çok seviyor. Şimdi buna yenisini yapacağız. De biraz soğumasını şöyle bir bekleyelim. Ha iyi, soğuk. Duman çıkıyor mu? İyi. Sıcak değilmiş. Şimdi gidelim. Yok. Var da öyle güzel bir boncuk boncuk. Ah. Al bakalım hadi. Gel. Sıcaktır, öbürlerini ye. Ver ben yakından çekeyim. Ye kızım hadi ye prenses.
Oo. Yarasın benim kızım. Çok güzel yavrular olacak merminin. Mükemmel. O et sıcak. Bak diğerleri soğuk, etler sıcak sadece. Onları en son koydum ya. Ona gelince bir duruyor. Sıcak kızım, o da dur az az soğusun. Karaciğer. Oğlum. Ye babam ye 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 tamam severim ben seni ye. Doyur karnını hadi. Aferin sana. Paşa. Benim benim oğlum baba olacak. Yesin benim aslanım. Hangisini yesem diyor. Acaba diyor ben hangisini yesem?
Abi şeyler abi çekiyorsun ya.
Acil değilse konuşuruz, olur mu?
Ye kızım ye ye ye. Gel ye gel. Ye bakalım hadi ye. Hadi bakalım afiyet olsun. Ye kızım ye ye. Aferin sana. Aferin. Kar yağıyormuş. Karlar düşer düşer. Bayrağımız da dalgalanıyor. Şimdi ye oğlum ye ye. Ye tamam, ben de seni çok seviyorum. Yemeğini ye, seveceğim ben seni. Tamam mı? Açacağım seni bir de. Bakacağım ki. Gez biraz. Geceye de bakalım. Şuraya bakın, boncuk boncuk yağıyor şu an. Gece. Müjgan. Dur dur dur. Gece yaramazlık yapıyorsun bak vallahi. Ayıp oluyor ha. Gerçekten. Üstün nasıl senin toz oluyor bu kadar, ben anlamıyorum ya. Müjgan. Kız Müjgan ne yapıyorsun kız? Yedin mi? He kızım. Buraya kafa vura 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 bu kapıyı kıracaksın. Sonra gece seni bir çiğneyecek. Allah korusun. Sonra ben de vicdan azabından öleceğim, bırakacağım bu işleri de. <clears throat> Müjgan.
Müjgan, Müjgan, Müjgan. Çıkarayım mı sen dışarı azıcık Müjgan? Sen sanki sıkıldın. Dur çıkarayım seni biraz gez. Bir dakika. Kar yağıyor. Yani bana öyle çıkmasan daha iyi. Bana göre çıkmasan daha iyi ama sen bilirsin. Hadi biraz sana biraz torpil yapalım. Geç. Gel. Gel. Dur. Geç. Geç hadi bir gez de gel hadi. Bak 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 mermiye bak hemen. Şşş, gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Saçlarını orada hep yırttın ya. Hayır. Rahat dur. Rahat dur. Rahat dur bakayım gece. Tam o bir gezsin hadi. Sen de şöyle dur. Heh. O da bir gezsin bakalım nerede, nereleri gezecek. Sen de mi gezmek istiyorsun? Soğuk soğuk. O keçi. Sen üşürsün o üşümez ama. Ya bak sen üşüyebilirsin. Ama o üşümez. Şu an arkadaşlar hep geziyor. Gel gel. Gel gez bakalım gel. Gel. Gel şöyle gezelim gel. Gel Müjgan gel. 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 Gel burada gez. Seranın içi hep otlanmış. Buranın içi de sıcak vardı. Nasıl oluyorsa oluyor işte. Hadi git de gez, hadi git de gez. Git de gez. Tuvaletini yapıyor. Mermi oradan geriliyor. Ne arıyorsun kızım acaba? Bir şey arıyorsun sen. Milleti mi arıyorsun diyorsun? Nerede benim sürüm? Firuze. Gel. Gel Firuze. Gel. Gel. Gel bakalım gel. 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 Millet arıyor. Bak orada Firuze var. Hadi gez bakalım sen o zaman biraz.